Ha, burada bir tık fazla bir şeyler varmış. Oyun arka Minecraft dağları da maden gibi sayıyor bazen. Bakın arkadaşlar, demir kazmaya çok zor kırılıyor bu madenler. Bundan yanlış hatırlamıyorsam bu tarz mağaralar ama işte su olmayacak. Bir de bu daha da derine inecek arkadaşlar. İnmesi gerekiyor yani. İnşallah silah modu vardır arkadaşlar. Yoksa bir sonraki bölümde silah modunu indireceğim. Bir sonrakine silah moduyla geleceğim. Tabi silah modu bir tık OP bir şey. OP yani. Bildiğin silah çekiyorsunuz arkadaşlar Uzi'yi. Aa, gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor. Hızlıca kömürleri alalım. Buradan hızlıca gidelim. Benim ev neredeydi? Evet. Büyük soru. Buradaki her şeyi almak isterdim.